Halilişko'yu oruç tutturuyorum. Gün 3. Sahur. Halilişko uyan oğlum hadi. Hadi Halilişko uyan oğlum. Halilişko. Uyan oğlum. Halilişko sen bunu istedin. Bekle geliyorum. Halilişko elimi ısladım geliyorum. Al şöyle gözleriniz. Oğlum bu nasıl uyanmıyor? Tövbe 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 tövbe. İlla 3 her günkü gibi yine boğacağız. Uyanmıyor ya. Ne kadar derin bir uykusu var ya. Aferin benim akıllı oğluma. Uyanmış. Sen otur, ben sana yemeğini getireceğim. Halilişko'yu kitap okurken gördüm. Çok mutluyum. Kitabının nasıl bir şey olduğunu bakayım derken altta kredi kartımın olduğunu fark ettim. Halilişko'nun kartımı çaldığını fark ettim. Sen neden çalıyorsun? Halilişko. Halilişko'nun kafasını eziyoruz. Zıpla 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 zıpla. Zıpla zıpla. Uyanmıyor. Bir daha fırlattım. Uyanmıyorsun. Dövüyor mu? Halilişko ağlama köşesine gitti. Kafasına kitap fırlattım. Arkadaşlar nasıl oluyor ben de anlamadım ama. Halilişko ağlamaya başladı. Az önce dövdüğümde ağlamıyordun Halilişko. Hı? Şimdi Osman tokadı geliyor.
Başlatacağım.
Halilişko. Halilişko yoğun bakıma alındı. Dediler ki oğlunuzu dövüyor musunuz? Ben dedim ki hayır. Yarın video gelmeyecek. Beni hapishaneye alacaklarmış. İnanmıyorlarmış bana. Halilişko. Halilişko oruç tutmaya çalışıyor. Yarın video gelmeyecek. Hapishaneye gideceğim çünkü. Bugünlük bu kadar. Bay bay.